Merhaba arkadaşlar. 4 Mayıs 2021 Salı Adana Altılı Ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 5, 8, 6, 2. İkinci koşu 7'li plasenin birinci ayağı 5, 4, 1, 6. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 2 numara Şenalp Fethullah Felhan'la tek olur. Birinci ayakta 2 numara Şenalp tekimizdir. İlk ayakta yapmayalım. Daha farklı ayaklarda tekim var diyorsanız ilk ayağa 4, 9, 1, 3, 10, 5 yazılabilir. Ama Şenalp tekimizdir. İkinci ayak 2, 3, 9, 8, 10, 6. Üçüncü ayak 7, 6, 8, 13, 4. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 1'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 3, 4. Bu iki at yeterli. Beşinci ayak 5, 1. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 numarayı ilave edebilir. Son ayak 3, 2, 12. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11, 6, 14, 8'i ilave edebilir. Adana altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.